2021 yılı İstanbul Büyükşehir Belediyesi depreme 134 milyon TL ayırıyorlar. Reklama 600 milyon TL ayırıyor. Bak şimdi size ikinci senesini getiriyorum. Kentsel dönüşüm için ayrılan para 492 milyon, reklam ve şov organizasyonları 849 milyon TL. Kendi PR'ını yapmak için harcıyor bu paraları, sizin deprem paraları burada gidiyor. Bunlar deprem noktasında İstanbul'u bir felakete götürüyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın kentsel dönüşüm kapsamında teslim ettiği konut sayısı kaç? Sıfır. Konut yok. Deprem için bir önlem yok. Kendisinin Instagram'ı, Twitter'ı, billboard'u olacak diye sizi bir felakete sürüklüyor. İstanbul'da 300 bin konutu dönüştürmüş devlet. Şimdi bu adam kalkacak, benim devletime akıl vermeye kalkacak. İşte bunların gerçek yüzü bu.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.